Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Sea of Thieves'te şöyle bir TIRPANCI SIĞINAĞINA giderken bir video açayım dedim. Konuşalım dedim. Yani geri dönmeyi planlıyorum dedim. Evet planlıyorum. Biraz geç oldu ama en son 15 tatil zamanında bir video atmıştık. Deprem olmadan önce falan. Yani deprem oldu falan derken video atmayı ben unuttum. <laughs> Bu ya video atmayı unuttum tabi. Video gelmedi. Bu arkada ne oluyor ya? Gemiler falan vardı, daha demin de gitmişler sanırım, ben görmedim. Hala varmış. O yüzden şu dümeni ayarlayalım. Reaper Island'a doğru giderken şöyle bir konuşalım dedim. İşte videolar gelecek mi gelmeyecek mi falan. Ben getirmeye çalışacağım da bu gemi niye dönüyor? Bu kaç mil döndürdüm ben bu gemiyi? Bu çok dönmüş. İyi, şöyle sağa çekip şu kayanın solundan devam edeceğiz. Pardon, sola çekip. Kayanın solundan devam edip açacağız zaten şöyle, tamam. Tamam, şu ayarı. Bakalım doğru mu? Şu adanın yanından geçip hemen şu yere Reaper'a gideriz. Oraya niye gidiyor diye sorarsanız ben de bilmiyorum, öylesine bir bakınacağım yani. Onun için gidiyorum, yoksa niye gideyim? Nasıl ki? Gel bakayım. Tamam, sakin ol. Geç şu dümene. Geç. Şöyle dönmek lazım sana dersem ama rüzgar niye böyle esiyor ya? Yo, rüzgar tam esiyormuş. Rüzgar tam esiyor. Tamam, bu gemi anca döner zaten. Yavaş yavaş gidiyor. Merik Limanı diye bir liman gelmiş. Bu yeni gelmiş herhalde. Dur bakayım. Bu ne gösteriyor burada böyle? Siz kıran. Light. Ha. Tamam. Ben de bir şey var sandım ya. Tamam, dümdüz gidiyoruz. Vallahi işte Memo ile Oğuz'la falan yani daha yeni. Ya sikeceğim şimdi yapacağım işte. Ben topları da koymayı unutmuşum. Dur bakalım şimdi halledeceğiz. Top atma orospu çocuğu, top atma. Tutturamıyorsun da zaten. Avradını siktiğimin çıkık gözlüsü seni. Map'te de gözükmüyor ipne ya. Ben bununla hiç papaz olmaya değmez. Çünkü bunu adadan da top sıkıyorlar. Salak adaya odaklanırsa çok güzel olur yani bizim için. Bu şey zaten. Nasıl desem size, şey gemisi bu. Yük gemisi gibi bir gemi. Görev almış şeyden, mıntıkadan. O mıntıkadaki görevi yapmaya çalışıyor. Bize bir şey atamaz bu saatten sonra. Onu atlattık hasarsız bir şekilde. Ada önümüzde zaten. Adaya Reaper'lar gidebilir. Bunun gibi bak, bu dönecek ama yok, bu o adaya gidiyor. Göçmen sığınağına gidiyor.
Şu adam o ya. Dur bakayım, Reaper o adamı. Solda mı kalıyor ona bakacağız. Şimdi Reaper solumuzdaysa yok, karşımızdaki ada o, şu ada ikiz korulukmuş. Şu görmüş olduğunuz ada ikiz koruluk. Arkası Reaper. Bu dönecek mi? Ha, bu dönmeyecek. Adaya doğru gidiyor. Ne oluyor lan? Bu yeni gelmiş ha. Bak ben bayağıdır girmiyorum bu oyuna. Yeni bir şeyler gelmiş. Bakalım şöyle bir adaya bir daha bakacağım ben. Bir düzlesek iyi olacak. Şöyle düzlesek derken sağa al gidelim. Geminin burnu aşağı mı inmişti? Sonra ya şöyle bir sollu gidelim ya. Galiba şu ada. Aynen, bu ada, başka ada yok çünkü. Gemi mi lan o? Yelkenin altında gemi gördüm sanki. Gemi mi şu? Yok, değil herhalde. Siktir et neyse ne. Rüzgarın çıkardığı sesler çok korkutucu oluyor. Anlamıyorum şimdi nereden geliyor. Gemiye bir şey mi atıyorlar? Gemiden mi geliyor? Nereden geliyor yani, o sıkıntı oldu. Tam şu adaymış. Böyle bir ada var işte, oraya gideceğiz. Şöyle bir, yani bilmiyorum daha zaten oldu, yeni şey çektim ben. City Skyline çektim. Onu da oynayamadım anasını satayım. Bilmiyorum oynamayı ya. Böyle karşıdan istiyor. Şimdi şöyle çekelim. Abi böyle yapıyorum. Onu da oynayamadık zaten. Grafikler en full'de, aşağı çekmek lazım. Yeni update'ler falan geldi. Daha oyun yükleniyor diyor. Şu an buraya ilk defa geliyorum o yeni update'lerden sonra. Bir de ekran kaydı falan bilgisayarı biraz kastırabiliyor. 2060 Ti var ama belli olmuyor işte. Bir map'e bakmak lazım. Kimse var mı bu arada? Kimse gözükmüyor. Şuradakiler hariç. Onlar bize bir şey yapamaz zaten. Nasıl gidelim şöyle bir düzleyelim. Tamam, şu karşıya gidecekmişiz zaten. Karşıda bizim işimiz. Bu arada bütün renkler değişti. Geminin rengi soldu. Nasıl lanetli bir ortamsa. Umarım top atmazlar şurada. Bir de tamir mamir uğraşamam yani. Allah'tan o topları yemedik ya. Tamam, şöyle bir planım var. Mükemmelsi bir yanaşma oldu. Şöyle bir şey gördüm. Ateşmiş. Tamam, şu adaya bir uğrayalım.
Tamam, boğulmadan hallettik şurayı da. <clears throat> Selamünaleyküm dayı.
Pledge your loyalty to the flame.
Bu oyun Türkçe niye böyle olmuş lan? Üf, 11 level'daymışız. Bundan görev alabiliyor muyum? Olmak, etmek, etmek falan filan hazır.
Rejoice, our victory is at hand.
Anladım abi. Benim sana vermem gereken, almam gereken bir şey var mı? Yok da burası açılıyordu niye? Açsana şuraya bir ineyim aşağıya.
My father's plans near completion.
Reaper yok, bununla konuşuyormuş bir şekilde. Deneyeceğim bakalım bir ne olur ne biter.
Soon.
Bayrak satmıyor.
May the flame burn.
Neyse, zaten buraya kadar konuşmak için geldik. Buradan sonrasında kendinize iyi bakın, görüşürüz. Daha sonra video çekeriz zaten. Hadi bay bay.